Getirin bakalım hani. Ne oldu? Bir şey olmaz. Kırıldı, yumuşak kardı da. Bak. Hadi ne diyoruz? İlk önce selam verelim. Bakın hepiniz buraya. Hızır Ali, Hızır Ali sen de merhabalar, merhabalar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün açılışı böyle yapalım dedik. Dün akşamdan beri kar yağıyor. Hepiniz inşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz. Yine saat 2 civarı hayvanlarımızı yemlemeye başladık çocuklarla beraber. Bugün kar tatili çocuklarında. Yine bir kışı daha yaşıyoruz.
Baba, yardım et.
Ben yardım edemem, şu anda video çekirəm. Alper, buna yardım et. Bilmiyorum ne yapmaya çalışıyor. Diğer tarafına çevir, diğer tarafına çevir şöyle. Ondan sonra da mallar
Kaldır, kaldır.
Ay. Ah, düzgün şeyden, kardan götürün hadi. İteleyin gelsin de. İteleyin de hadi. Dereden el koy haydi.
Ya Allah.
İtele, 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 itele.
Hazır mıyım?
Hadi. İteleyin ha. Bırak elden. Aha, oraya kadar gitti, orada dağıldı. <laughs> Gel. Flaşı da yakalım. Çık, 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 çık. Merhabalar, merhabalar. Çık, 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 çık. Süpürmüş. Şimdi inekleri yemleyeyim. Hızır Ali itel. Hızır Ali itel. Ey, kaç. Vaa. Vaa. Ola ora poxdu, ola bu yana gəlir. Hə, qalx oğlum, qalx. Muhammed tabaq dalında durma, çox təpini atdı, az qalsın deyə. Ay.
Hoş hoş. Hoş hoş. Ay koyma, ay koyma. Ay bir eşeğin üstünde duramadın ya. Dur. Gel. Nerede? Gördün mü? Aldı bir yere vurdu.
Zaten şeyin üstüne çık. Sılajın üstüne, sılajın.
Qarqar ata.
Heh.
Dada, halına geldi. Harbi.
Bana damla doğru gelsene.
Gelsene damla. Gel, gel biraz. Gel, gel. Ha, gel. Ha, gel.
Özün bize değdin.
Oğlum götünden düşürüm dur. Oğlum bana vurma. Tamam, dur, dur.
Hoş, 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 hoş. Böyle, gel, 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 dalına, dalına gel. Ha, yürü. Atarım da. Yürü.
Ay namus.
Ha, ha, hoş. Ay!
Aman. Ha, buraya gel. Eve gidemezsin. Bahane eleme. Eve gitmek yok. Buraya gel. Keçilere gidirik. Gel buraya. Götünü kaşıya kaşıya gitme. Buraya gel. <laughs> Ay, kameraya vuracaksın.
Amca. Amca.
Ay, ay yıkma. Ay pokun içine atma ne arru? Hay sen.
Oldu. Ben attım onu.
İyice sırtının gemiyinden gel. Bak yetişmeyecek yer ha oralara. Oralara yetişemir hayvan. Kuyruğun üstüne doğru gel. Ha kuyruğuna, kuyruğuna hala bak oralara. Kuyruğun üstüne. Oralarda hayvan çünkü yetişemiyor.
Bana da
Üstüne. Belinin üstüne, sırtına hala.
Gadadan yapacağım. Buş.
Hı?
Ben kuşa ne kadar da çıktı.
Ay polis onu bana ver ya. Ben içirdi.
Bebeğimle kaçalım.
Ay. Çabuk.
Boynuna doğru, boynuna doğru, boynuna doğru. Ha, ha oraya, ha, ha.
Ay çabuk.
Sırtına ama boynuna oraya, ha başının üstüne bak, o kafası var ya. Ha tam. Çok yaklaşmadan Ali.
Ne yapayım?
Sen de kaş öyle, temiz kaş öyle.
Adam.
Kaç lafımızdan çık ya.
Bak kuşlarımız da orada çatıda bekliyor akşam olmasını. Ondan sonra da gelip içeri girecekler. Sen de üstün kocunu giyin. Bırak onu oraya bırak, ucunda buna ver.
Acın bana, acın bana.
Fazla değil. Ah çek. Çek güzel. Tamam dur tamam.
Bir şey söyle.
Sen de git şey tak.
Ben de burada.
Ne sen orada ne? Sen de orada yat.
Ya.
E kalk.
Özünü öldürür.
Öldürmez, öldürmez özünü. Niye öldürür?
Geçen göreceydin vurur arasını kırırdı.
Kırsın. Minine dene bakalım.
Yani ama ay daha ben seviyorum.
Dene bakalım.
Buraya vurarsan.
Ya ne yapayım, o da şansın artık.
Alo. Ya deme nasıl gitti? Böyle yetişir. Böyle yetişir. Çok
Benim şapkaz.
Ben çok ya.
3 ata.
Bir.
İki.
Allah. Allah'a mindim lan.
<laughs> Min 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 min. Oo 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 balam oo oo. <laughs>
Esnedi ya.
Komple, komple, komple. Komple. Komple.
Get get.
Geldi mi? Ada bir aklımı karıştırdım ya.
Yanlış tam.
Makinenin yanına git, makinenin şeyi düşmesin de gelirim. Kış kış kış, ha hep alıp kaçır ya. <laughs> Deyirəm ağzına hep alan kaçır. <laughs> Ne bu iş?
Deme ya.
Şey arıyor diyesen ha.
Hemen nasıl yarıyor ki karnları doyur, karnın doysun.
Karınları doyur. Doyur.
He, karnın doysun. Ben de götüreyim o iter. Koyma.
Getdik mi Altay? Düzgün ser gelirim.
Seç. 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 Allah bu ayrı. O ondan da ayrı. Gene.
Oho. Ha.
Ama
Tamam Ahmet, düzgün hadi.
ben yiyebilirsin mi? He?
Ağlına doğru çek geçsin. Çek kaldır yukarıya kaldır biberonu. Ha hemen götür hadi.
4,
Bitirdin mi? Gel.
3, 3. Açtım başkası.
Tut.
Bana getirmeyin.
Danayı da al gel.
Ha. Üç.
Sür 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 sür. Küçük küçük.
Arabası var.
Küçük küçük. Kapat. İyice uzaktan oradan başla. Hızır Ali gel, kalk gel sen de sula. Kalk gel. Hava Muhammed daha da suluyor. O baştan başla ha. Küsme, kalk gel. Ver ona. Ver ona şey sulasın hadi.
Şu.
Sırayla itfaiyeci olun ha. Hepsini sula. Hızır Ali gel, küsme gel, yaparıq gel.
Ben de kırarsın.
Bağla. Axırın üstünden eşek mi bağlanar? He, axırın üstünden eşek mi bağlanar? Aşağı in.
Ya aklının üstüne bak.
Ne? Ya korkmayın aşağı hadi. Min. Hele min min.
Öyle yapma, böyle yap.
Ya yavaş
Yemedi değil mi Ali Talip? Yemedi. <laughs>
Ya ondan sonra tamam ya.
Korktun mu? Korktun. <laughs> Haydi daha devi.
Eldivenler al eldivenler.
Haydi eldivenleri alalım haydi. İşlerimizi bitirdik. Değil mi? Eldivenlerin abına bak, hepsi bütün yaş. Haydi çık çık, domuşma toyuq. Domuşan toyuq. Aha. Haydi. Evet, mıncır geldi mi? Mıncıra merhaba, mıncırın get ayaklarını silerim de hadi.
Basın. Ma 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 ma. Burada aç aç aç.
Tut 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 tut, mıncırı tut.
Tamam.
Kaldır ayağını kaldır. Sil ola sil. O birini de sil. Ona möhkəm tut sil.
İşte başımı geldi.
Ayağı tam ön ayaklarını da sil. Hep arka ayaklarını silirsen.
Hayat.
Dur, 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 dur. Koş, koş. Koş, koş, koş.
Tamam, bırak o zaman. Bittiyse bırak. He, manyaksınız mı oğlum? He, bağırmayın oğlum. Hayvan. Pişik korktu ulan manyaklar. Bağırmayın ulan, yazık oğlum. Karnını doyurun. Siz ne diyorsun Altar, sarsakladın.
Aç. Bakın peynir yedim.
Ay Muhammed ne? Koysana biraz işte dolansın. Biraz bırak, bak dolansın biraz yerde.
Canım benim canım.
Neydi?
Canım.
Canım.
Gel. Ne?
Bak bunları koy.
Getir mi?
Götür. Düzgün tut. Pişiye sürpriz götürürük. Oraya götürme, oraya götürme. Gel, pis, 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 pis. Bırak gelsin Muhammed ağa. Muhammed ağa, bırak gelsin. Bırak gelsin. Oğlum bırak gelsin daha. Getir zıra lan oraya, oraya zıra. Buraya, buraya, buraya kapının buraya bak. Ha, oraya bırak ha. Bırak.
Yedi be.
Diri diri yudur he.
Ama bir şey yutmuyor.
Ne, hepsini de yedi bitirdi. Diri diri yuttu.
Gidi, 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 gel.
Yeter, yeter. Oho.
Getir koy ben
Dur, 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 dur. Dur, içeride. Geldi, geldi.
<laughs> Ya manyaktı ya.
Anne, şu yana değil.
Yemeği de çek. Benim yemekte ne var ya? Ha, Altar, dur hele gel ya. <laughs> Aç bakalım bugün ne var yemekte?
Evet.
Evet.
Sade bulgur.
Sade bulgur, elə mi? Sade bulgur.
Kelle soğanı var.
Ha, yanında kelle soğanımız. Yiğit muhtaç olmuş kelle soğana.
Aha.
Bilmem saklasam mı, saklamasam mı? Ay pişiyi öyle eleme oğlum, sarsaksınız mı siz? Pişi canavar gibi saldırmayın pişiye. Oynayın oğlum, oynayın. Yazık pişik geldiğine de peşman oldu. Yazık pişik geldiğine de peşman oldu ki kaçacak pişik, durmayacak. Hele de bak məliyir, arvadı bəyir. Qoyun getsin uşaqlarının yanına.
Ama yeni gelmişti.
Tamam.
E de o zaman korkutmayın da.
Korkudan.